Boynumdaki chain.
Yeni roleplay.
Aa, hala basketbol oynuyorlar.
Beyaz ya da kara.
Selamlar millet.
Lan! Mi, kim miyavladı?
Ben?
<laughs>
<laughs>
Kim miyavladı diye soruyor.
Kim miyavladı?
Hamsi.
At! Miyav!
<laughs> Konuşamaz, anlaşamaz.
Miyav!
Öyle bir şey yok.
Kız sesi kız duymasın hayvan. Ses kız.
Kızım duyma duyma boş ver. Vallahi psikolojini bozar bunlar.
Bak.
Ha havlarım. Havlar vallahi korkuturum onu şimdi burada.
Miyav! Anlıyorum beni. Kulaklığı taksana ona.
Nasıl takayım abi kulaklığı?
Ya böyle getir kulağına doğru.
Kulak içi.
Kulak işi.
Al kızım sana bir şey diyeceklermiş. Al.
Hoparlör.
Miyav.
Mama bak ya.
Hamsi. Miyav. Şş. Bu bilmiyor, kedice bilmiyor.
Yok bilmiyor, o kadar bilmiyor abi.
Bilmiyor kedice ya da duymuyor beni.
Daha küçük.
Pis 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 pis. Miyav. Miyav.
Abi kediyle niye konuşmaya çalışıyor?
Şşş. Alo. Miyav. Bunu öğretmediniz mi kızım hiç böyle?
Yok da abi bu şey elit bir kedi.
Miyav. Bilmiyor, kesinlikle bilmiyor.
Daha çok hani bakar mısın falan. Evet.
Ya!
Tamam tamam <laughs> git hadi git. Gidecek o gidecek hadi git.
Belki bir şey anlatmaya çalışıyor. Bir mama ver, su ver.
Yedi abi yemeğini daha yedi yedi ya.
Sev o zaman azıcık.
Sevdim de. Zaten sıkıldığı için gitmek istedi bıraktım şimdi.
Ona o zaman on dördüncü nesil Intel işlemcili bir laptop ayarlayalım.
Ayarlayalım. Bilgisayar oynar.
Bu kedi oyunu var.
Laptop çözelim ona ya.
Aa evet.
Geçen çıktı. Onu oynar.
Olur.
Köpekli bir oyun var, onu oynatalım.
Niye?
Yok, korkar oğlum. Korku sevmiyordur belki.
Bilgisayara alışmasın oğlum işte. O otursun bizi izlesin.
Beni kesin izliyordur.
Hadi lan.
Seni bilmiyor da benim hayranım. Ne oldu oğlum Ali?
Hiç öyle ya. <clears throat> Bir de dün.
Seha komutanım, geç kaldım, özür dilerim. Yazıklar olsun sana. Yuu.
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Bir ayıplar mısınız arkadaşlar?
<laughs>
Ya.
Yuu. Yani. Tamam, sakin ol. Miyav.
Ne? Miyavlamadı ki.
Yok bunu bana diyor.
Cik cik dedi o zaman, biri cik dedi. Bir şey, bir ses geldi.
Teyzenin çapkınıdır. Kuşu.
Yok canım o içeride.
Dedi senin kuşun mu var?
He.
He.
Getirsene.
Kanka nasıl getireyim, hayvan şu an içeridedir, geziyordur Allah bilir ya.
Tamam. Gel çık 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 yap. Pis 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 yap elinle böyle.
Babacık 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 diye gelir
Dur bakayım alayım
Bak
zaten o.
geleyim bakayım.
konuşuyor.
Elime alamam da onu.
Geldi.
Niye alamazsın ya?
Allah.
Cik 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 cik. Ben de var, her dilce var ya.
Lan ben de alacağım kedi galiba.
Abi sen hamsiyi gördün mü?
Babacık babacık babacık. Gördüm.
Bir daha gör bak.
Pazarda.
Poşetin içinde oturuyor. Bak sohbeti attım. Sen hamsi deyince pazar mı? Yok bizim kediydi dedim ben. Bak poşetin içinde oturuyor.
Ya tipe bak.
Poşette oturuyor artık o. A yüz biri tercih ettim. Kızım.
Yapma, korkar.
Biri <laughs> aha yemek yazdı la.
Nasıl?
Influencer olmanın altın kuralı marka davetine.
Ne?
Ben şöyle onu bir geçeyim de. <laughs> Bunu da geç. Bu Emir, bu video izlenir mi ya şu an?
Bunu izlemeyelim istiyorsan abi ya.
Ee,
Bugünlük değil.
Bunu izlerim ya. İzlenmez galiba ya. <laughs>
Emir nasıl video yaptın onu?
Çok zor ya.
hey! Aa,
Tüm hayvanların sesini çıkartabiliyorum.
çok zor ya.
Berat, gerçek mi bu bilgi? D C gel çabuk.
Yalan bilgi. Yalan bilgi.
Cyber D C gel. Arkadaşlar atam zaten izlenir. Burada üstteki yazı sıkıntı. Anladınız siz. Sponsorlu yayında
Berat.
Bu senin D C'de bu kadar insan ne yapıyor lan?
oyun oyun oynuyorlar kendi aralarında.
Benim D C'mde niye oynamıyorlar?
Bakalım harbi ne yapıyor çocuklar. Ya şu ekibe bak oğlum ya, isimlere bak. Dur yayınlarını göstermeyek çocuklar.
Oğlum Arda Çakmak's Channel diye bir şey. Oğlum ne oluyor? Herkesin kendi channel'ı var bu Discord'da ya.
Artık kendi oda açma muhabbeti var.
O oda açma var. Oradan açıp oyun oyun oynuyorlar. Berat geldin mi D C'ye?
Oo. Vay be.
Berat'ı çeksenize.
Berat yok ki Discord'da.
Berat'ım göremedim ki seni.
Geliyorum abi, tamam. Gel. Ama bak her hayvanın sesini çıkarıyorum dedin.
Trafik var herhalde.
Demedi mi chat? Şahit misiniz?
Anılcan.
Dedi.
Efendim?
Ah. Çapkınla V S attım, çapkın kazandı.
<laughs>
Getiremedim, başaramadım.
Sen korkuyor musun kendi kuşundan?
Daha bir kez avucuma alamadım.
Hı, kuş çok tatlı.
Ben kuş değil, ben herhangi bir hayvanı böyle daha kucağıma ömrümde bir kere aldım. O da kuzenim zorla kediyi attı, yere düşecekti.
Hı.
Refleksen tuttum onu. Kuzenimin köpeği var mesela, onu hiç böyle alamadım kucağa. Ben bilmiyorum, hayvanları böyle bir deyince ben bir içim şey oluyor benim. Değişik oluyor.
Berat neredesin Berat?
Berat neredesin?
Avucuma alsam yerim, evet doğru.
doksan dakika Zahit istemiyoruz Okan.
Bu ne ya?
Kedine kork. Kedi zaten bütün tüyleri döktü ağaca ben onu alınca.
Gürkan?
Efendim?
Oha, bayağı Gürkan lan.
<laughs> Çok iyi olmuş lan. <laughs>
Berat.
Berat neredesin ya?
Aa buldum Berat. <laughs> Aa, Berat bir...
Hocam siz ne yapıyorsunuz bu D C'de?
Oğlum bu gerçek mi lan acaba?
Geliyorum hemen.
Bir deniyorum abi.
Ne, çek bakayım.
<laughs> Berat parantezinde gerçek yazıyor da. Berat sen misin?
Yok abi yok.
Oğlum manyak. <laughs>
Berat kim hacı şimdi?
Her hayvanın sesini çıkartabiliyormuş.
Nasıl her hayvanın?
Öyle dedi. Öyle dedi.
D C ismi Anaconda Cibo'ymuş.
Bakıyorum ben.
Çeksenize.
Berat yoksun.
Berat bir odaya girmen lazım.
Berat sen bilgisayar kullanıyorsun değil mi genel olarak?
E, bilgisayarın yoksa yeni indirimlerden hemen Intel Gamer Days.
Evet, evet.
<laughs>
Beyler Berat'ı çağırdıkça başkası geliyor ya.
Ayça Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bu kardeş geçen gün ben Şevval diyordu.
Çok şükür inşallah.
Mustafa her gün farklı kadının ismiyle geliyor zaten D C.
Nasıl?
He. İnsanları kandırıyor, dolandırır.
Oğlum adamı bulamadınız mı? Adam adamın adı şeymiş.
Ya oğlum Anaconda Cibo.
Anakonda.
Aa burada Anaconda Cibo. Ali ya.
Lan nerede ben göremedim mi? Heh.
Aliye.
Ali.
Abi biz bunu sponsorlu da yapmasay mıydık ya?
<laughs> Ama merak ettim.
Tehlikeli ama.
Cibo Anakonda.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ ol.
Bilgisayar arıyorum
Ben de
Cibo gibi geliyor bu arada.
da ne yapabiliriz?
iyiyim.
Efendim?
Bilgisayar arıyorum da ne yapabiliriz?
Dostum ünlem Intel yaz. Ünlem hepsi
Aa, indirim.
O zaman hemen yazdı bakalım.
burada yaz. <laughs>
Intel.
İndirimli galiba.
Çok indirimli hem de deli indirimli.
Hamsi gel sana laptop bakalım kızım. Tamam.
No.
Aa istiyormuş.
Evet. Laptop alacağız kızımıza. İndirimden hem de.
Hemi de.
Hem de.
Kanka bu hangi şiveli konuşuyor ya?
Bilmiyorum.
Berat.
Berat.
Galiba burada bas. Yok.
Berat.
Ya adamın ismi Berat sahte.
Anakonda.
Berat.
Dur bir dakika.
Hangi hayvan sesi acaba bu?
Dur dur.
Berat bas boosted'la anamıza sövmeye hazırlanıyormuşsun gibi hissediyorum ya.
Ee, hayır öyle olmaz, öyle olmaz. Acı adam anlamıyor, bir saniye.
Hı.
Okey.
Miau. Mö.
Gıdak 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 gıdak. Ya onu da anlamadım.
Ulan birinde tutacak, inanıyorum, cevap verecek.
Hı. Hav hav hav. Ya.
Dinga dinga dinga. Hadi ya Berat neredesin?
Berat uyuyor mu lan?
Berat.
Berat diye biri yok mu acaba?
Berat.
Oğlum biz hayali acaba insanlar mı görüyoruz ya?
Dedi senin yan çar falan mı Berat?
Kanka yo ben anlamadım ki. Ben deniyorum belki cevap verir diye. Efendim abi yazıyor chatten.
Oğlum konuşsana.
Oğlum Berat konuşsana D C'de.
Nasıl? Neden efendim abi yazıyorsun chatten?
E bana seslendiniz abi.
Berat biz duymuyor musun D C'de Ali?
<laughs> Biz kimi aldık oğlum D C'yi?
Berat gel. Bu kim? Berat gerçekten ben. Berat. Gerçekten sen misin? Çıktı odadan.
Utandı.
Utandı lan. Berat mikini kapatıp açtın gördüm.
Abi istersen sana on numara bir ses getirebilirim buraya.
Getir bakayım on numara bir ses.
Bergamp gel oğlum senin sıran.
Ya hayır ya.
Hayır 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 hayır, hayır.
Bergam kim ya?
Abi şako taklidi yapıyor bu üç buçuk milyon şakosu var ya maymunun.
Gel.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle duyduğum bir şey onaylatma. Senin üç buçuk milyon şakon mu var?
Yok abi üç buçuk olamadık ya.
Kaç?
Hala LoL oynuyor.
bir üç.
Şu an bile LoL'de.
Selamun aleyküm.
LoL'de sırf A F K kaldım gelmek için.
Abi Berat da konuştu.
<laughs> Berat sen gerçek Berat mısın?
Neden?
Evet abi. Sesteki Berat.
Ne oluyor ya?
O her hayvanın sesini çıkartabiliyorum diyen.
Hangi hayvanların sesi var hocam?
Berkam dur şurada iki dakika sıran gelmedi daha.
Yani abi şöyle diyeyim. Yani koyun var, keçi var, inek var, ondan sonra kuş var, kedi var.
Bize bir ortaya karışık yapsana o zaman.
Maşallah Ali Baba'nın çiftliği.
Vallahi ortaya karışık şöyle bir hayvan söyle abi, onun sesini çıkart.
Deniz anası.
Hayvanı çıkart.
Bu şakayı yapacağını yemin ederim biliyordum biliyor musun? Bu çocuğun bunu için çağırdığını biliyordum.
Koala sesi çıkarır mısın?
Seni tanıyorum.
Mesela şimdi kedi sesi çıkartayım.
Hemen hemen. Ama bak, Zeyno'nun kedisi karşılık vermezse yanlış kabul ederim.
Ha, ver gel Hamsi gel kızım. Gel sen de bir konuşalım.
Hamsi Heh.
Nedir Hamsi ile iletişim?
Tamam buyurun.
Aç mısın diye sorar mısın? Aç mısın diye. Aa!
Cevap
Cevap verdi. Aynısını yapıyor ya.
Abi kedi korktu.
Bu Hamsi mi? Berat mı?
Berat sen Mart ayındaki kedi yaptın dostum. Farklı normal hayatında Mart ayı olmayan bir kedi yap.
Bu olmadı. Olmadı gibi ya.
Berat. Be Berat.
Vallahi abi benim bu yaptığım kedi cevap veriyor.
Berat, biz bunu Biz bunu onaylayamayız. Bir kedi var mı hocam? D C alabilir miyiz? Chatte kedi var mı?
Abi Ben kurtla yapıyorum.
Kurt alalım. Şako'dan.
Ne oluyor lan?
Bozkurt musun?
Evet.
Tamam.
Hacı hipopotam sesi çıkarabilen var mı ya?
Değil mi?
Berat'cığım başka hayvan alabilir miyiz? Bu olmadı gibi.
Sen söyle abi, senin söylediğin hayvanı çıkartacağım.
Karga. D C'de var kargamız. Onaylar.
Maskara çıkartıyorum.
Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin.
Kanka attım Berat'ı, attım Berat'ı, attım. Attım Berat'ı.
Ya.
Cik cik falan diyecek kuş desem de ya. Berat.
Ben De Şirin Baba yapabiliyorum.
Bak bu daha iyi yapıyor.
Bak.
Ben de Şirin Baba yapabiliyorum.
Gürkan sen yap tabi görsünler.
Hepsine merhaba arkadaşlar, ben Maskar. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım.
Berkan oldu. Buyur abi bir de Şako dinle. Bir de Şako dinle abi.
Şako alabilir miyim? Şako, şako.
Abi benim sıram. <clears throat> Neden bu kadar ciddisin? Sol, sağ, sol, sağ.
Attım lava odadan.
Sen geri çabuk oyuna geri gir. Çabuk geri katıl oyuna sen Şako.
Bu işte o okul okumayıp şako kasan o şerefsiz bu.
Sen çabuk oyuna geri gir Berkamp. <laughs> Var mı başka LoL şampiyonu yapabilen?
Abi kedi çekiyorum sana.
Kedi alayım, kedi alayım.
Yani bilmiyorum ama adı kedi.
Hocam, kedi...
hoş geldin kedi.
Hocam hoş buldum.
Hocam, Hocam miyavlama
abi. Hocam.
<laughs> Bu kedi Gürkan'dan daha iyi konuşuyor.
Hocam.
Lan.
Öncelikle Anıl abi sesi çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ya
sen sen Alperen misin sen?
Ben ben ben. ben.
Atsana bunu, atsana bunu kanka.
Attım attım lava attım.
Ya Alperen nereden geldi ya?
Bu oğlum
Ya bir tane cümle kurma hakkı var, onda yine sesin çok güzel dedi. Zaten chat'e bunu yazıyorsun sabah akşam. De Insta'dan atıyor, şey yapıyor.
Kadın sesi yapan var mı?
O content'i yapalım mı Civa?
Hangi content'i?
Bir tane bir şey
Sana feci bir adam çekiyorum.
Yok yapmayalım.
Tamam.
Ben biliyorum neler söyleyeceklerini.
Adem. Adem.
Adem Baden'e gitmiş. Baden de Adem yemiş. Adem Baden de madem Adem'e Baden demiş.
Adem bir kedi sesi ver bakalım abine.
Adem kim oğlum?
Abi beni niye çektiniz ama?
Lan oğlum, kasma lan kasma oğlum kasma. Kasma kendini.
Ya ne, ne yapmamı bekliyorsun?
Ver kedi sesi ver bir tane.
Kasma.
Hobbit senin adın Adem mi?
Hayır abi. Allah korusun abi onu.
Niye oğlum ya?
Abi, İki Adem ya.
Sizin bu isim zorbalaman.
Bir mevlüt iki Adem.
Neydi lan senin adın Optus?
Sen ateistsin galiba. Sevmediği isimlere bak.
Hayır abi ya öyle bir şey yok.
Yazıklar olsun.
Ya o kedi ben değilim.
Oğlum kasma lan kendini.
At at bunu da at bunu da at.
Bunu zaten çekmeniz hataydı buraya.
Bizim moderatörlerin adı çok
Abi
Kanka biz bu D C'den kaçalım. <laughs> Gidelim.
Beyler bu D C
Buradan, buradan uzaklaşalım.
Esperiano perke
D C'ye ne yaptınız oğlum?
Aşağıda bir tane kedi var. Parantez içinde gerçek.
Amirim sen onunla konuşa dur, biz geliyoruz.
Aman aman ne yapayım ben sana?
Beyler bu D C'ye ne yaptınız ya? Bu hani oyun oynanıyordu ya.
Bozulmuş. Yemin ediyorum bozulmuş.
Kafayı yemişler bizim D C'dekiler.
Aa kedi buraya da geldi. Hoş. Gel.
<laughs> Sea ne yapıyoruz? Vallahi D C inceleyelim dedik. Yanlış bir kararmış.
Ya, FIFA.
Bugün FIFA oynayacağım. Komutan. Forvet komutan.
Bunu hissederek okur musun?
Esperiano perché questa gita io sempre ha detto Marco Di Cordo guardo a sud eh, sempre eh, ritanto perché questa gita eh, gette.
Ne bu?
Oldu mu? Büyük ihtimal Fatih Terim'in konuştuğu bir şey
Bu ne?
Evet, Fatih Terim'in bir sözüydü ama hiç içten olmadı.
bu söz. Ha işte bak, aynen, gördün mü?
Beğenemedim maalesef.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Mehmet Sait söyle bakayım be.
Oğlum aramızda keşke taklitçi olsa lan Mehmet. Fatih Terim taklidi yapıp
Bende var hacı, bende var.
Ha, alabilir miyiz?
Selamünaleyküm Kirva. Nasılsın?
Bize hoş geldin lan.
Hoş bulduk vallahi vallahi. Ne yapıyorsun Kirva?
Nasıl?
Ya of kafayı yiyeceğim.